Çok çeşitli şekillerde bebek uyutmalarına şahit oluyoruz. İşte salıncak kurup sallayanı var, ee, beşiğinde sallayanı var, kucağında sallayanı var, hoplayanı var, zıplayanı var, fön makinesi açarak uyutanı var, aspiratörün altına tutarak, işte çok meşhur bugünlerde artık çok duyuyoruz, white noise dedikleri çeşitli böyle gürültüler veya müzikler eşliğinde uyutanlar var, emzirerek uyutanlar var, ayağında sallayarak uyutanlar var, battaniyede sallayarak uyutanlar var. Gece uyanmalarında bile e, bebek pusetine koyup uyutanlar var. Bebeği uyutamayıp gece yarıları otomobillerine binip çocuklarını uyutanlar var. Dolayısıyla gördüğünüz gibi bebeklerimizi çok türlü şekillerde kültüre göre, yaşadığımız zamana göre değişik hallerde uyutabiliriz. Yani çok yorulmuşuzdur, ayağımıza sallarız. Çok kuvvetliyizdir, kucağımıza sallarız. Ama bazıları da çok daha az efor harcayarak bebeklerini uyutabiliyor. Belki de bunun arasındaki farka bakmalıyız. Yani bir bebek çok kaygılı olarak doğmuş olabilir. Çok kaygılı doğan bebeğin çok fazla ihtiyacı olabilir. Yani kaygısının alınabilmesi için çok fazla şeye ihtiyacı olabilir. Biz de bebeğimizi sakinleştirebilmek için ona türlü yollar ararız. Bu yollardan herhangi birisi bebeği rahatlatıyorsa erken dönemde yapılmasına hiçbir sakınca yoktur. Yani bebek stresteyse siz de onu rahatlatmak için ne bulduysanız yapmalısınız. Her türlü, biraz önce saydığım her türlüsünden bir tanesi olabilir. Fakat bu belki ilk kırk günün, ilk üç ayın serbest alanıdır gibi düşünülebilir. Yani ilk üç ay, ilk dört ay bebek nasıl sakinleşiyorsa ben ne bulduysam hiçbir sıkıntı yok. Ama dördüncü aydan sonra bütün bunlar alışkanlığa dönme gibi bir risk taşıyacaktır. Dolayısıyla ben haftalar geçtikçe çocuğumu rahatlatmak için bulduğum yöntemi nasıl revize edebilirim diye düşünmemiz lazım. Yani ben işte e, bebeğimi e, ev e, yeni aldığım sallanan bir beşikte sallayarak uyutuyor olabilirim. Yani bebeğimin uyumak için sallanmaya, biraz harekete ihtiyacı olabilir. Yani ben başka türlü sakinleştirmediğim, sakinleştiremediğim bebeğimin bu şekilde sakinleştiğini gözlemiş olabilirim. Bunu da yapıyor olabilirim. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama bunu hep yapacağımı zannettiğimde işte sıkıntı başlıyor. Yani bebeğin başka türlü uyuyabileceğine ya da bebeğinizi başka türlü uyutabileceğinize dair hiçbir şey hayal edemezseniz, hiçbir şey düşünemezsiniz. Bir bakmışsınız işte bir yaşında on iki, on üç, on dört kilo bebeğinizi halen işte kucağınıza sallamak zorunda kalırsınız ve çok yorucu olur bu. Dolayısıyla önce bebeğimi sakinleştirmek için her türlü yöntemi kullanabilirim. Ama sonra özellikle dördüncü aydan sonra hmm, bir bakmanız lazım. Bu yıllarca sürdürülebilecek bir yöntem mi değil mi?
Eğer yıllarca, aylarca sürdürülebilir bir yöntem değilse yavaş yavaş bu davranışı söndürmenin, azaltmanın bir yolunu araştırmalıyım. Yaptığım davranış her neyse o davranışı azaltıp çocuğu her zaman e, aynı saatlerde, aynı odada, aynı yatakta yatırmaya giden yola doğru artık aksiyon almam lazım. Yani ayağımda sallıyorsam sallamamaya başlayayım gibi. Kucağımda sallıyorsam sallamayayım. Hep emziriyorsam mememde uyumasına izin vermemek gibi. Bu şekilde uygun olmayan veya sürdürmesi mümkün olmayan uykuya geçiş, uykuya dalma yardımlarını çok geç kalmadan eğer azaltarak başka yöntemlere yatırım yapar iseniz çocuğun hep öyle uyuyacağını hayal etmezseniz çocuk başka bir türlü de çocukların başka türlü de uyuyabileceğini göreceksiniz hepiniz.